Merhaba, ben Doktor Duygu Altan. Bugün size cerrahi olmayan genital estetik yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. Bu yöntemlerden en çok kullandığımız genital lazerler. Genital lazerleri biz ne amaçlı kullanabiliriz? Genital, vulvar renk değişikliklerinin beyazlatılmasında, genital yapının sıkılaştırılmasında, küçük dudak estetiğinde ve büyük dudak estetiğinde kullanabilmekteyiz. Genital lazer ağrısız, günübirlik yapılabilen bir işlemdir. İkinci bir işlem olan ise oshot, gshot dediğimiz çeşitli hyaluronik asit maddeleri ve PRP ile birlikte vulvanın, vajenin girimine ve G noktasına uyguladığımız dolgulardır. Bu dolgular bizim ilerleyen zamanlarda cinsel isteğimizi arttırmada, genital kuruluğumuzun geçirilmesinde ve ileriye yönelik cinsel disfonksiyonlarımızın azaltılmasında rol oynarlar. Aynı zamanda yapabildiğimiz diğer işlemlerden bir tanesi dolgulardır. Büyük dudağa yapılabilen dolgular gene ağrısız işlemlerdir. Büyük dudakta yapılabilen hyaluronik asit enjeksiyonları büyük dudakların gençleştirilmesinde, renk açılmasında çok güzel şekilde kullanılmaktadır. Bunların hepsini aynı anda yapabilmekle birlikte farklı seanslarda da yapabilmekteyiz veya birbirleriyle kombinleyebilmekteyiz de. Görüşmek üzere.